Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Ensar Aytekin artan süt fiyatlarının üreticileri zor durumda bıraktığını ifade ederek, süt inekleri kesime gönderiliyor. Böyle giderse birkaç ay sonra süt ürünleri üretilemeyecek. Bunun en büyük zararını halk çekecek, dedi. Ulusal Süt Konseyi'nin verdiği dört lira yetmiş kuruşluk desteğin üreticiye ulaşamadan eridiğini ifade eden Aytekin, üreticileri sütü en fazla dört liraya sararken, market raflarında litresi on beş lirayı bulan süt fiyatları görüyoruz. Üreticiler kazanmıyor ama birileri litrede on lira kazanıyor. Bu düzen deli dumrul düzenidir, ifadelerine yer verdi. C H P Balıkesir Milletvekili Ensar Aytekin'in açıklaması şöyle: Türkiye bir gıda krizine doğru hızla savruluyor. Birçok üründe maliyet fiyatlarındaki artış üretimi etkiliyor. Bir yandan ihracat rekoru kırdık diye övünüyoruz ama yapılan ithalatı konuşmuyorlar. Türkiye'de tarım ve hayvancılık stratejik bir sektördü. Ama iflas eden ekonomi politikası bu iki sektörü çok ağır bir şekilde vurdu. Hayvancılıkta büyük sorunlar yaşanıyor. Süt veren inekler kesimhanelere gönderilmek zorunda kaldı. Peynirin başkenti dediğimiz Balıkesir'de, geçtiğimiz yıl yirmi binin üzerinde süt ineği kesimhanelere gönderildi. Türkiye üzülerek söylüyoruz ki bir gıda krizine evriliyor. Bunu tersine çevirmek zorundayız. Üreticilerimizin sorunlarını dinlemek ve çözüm üretmek zorundayız. Bu konuda T B M M'ye sunduğumuz süt üreticilerinin sorunlarının araştırılması ve çözüm önerilerinin belirlenmesine önergesini daha fazla zaman kaybetmeden gündeme alalım ve sorunları iktidar muhalefet demeden birlikte çözelim.